Defne.
Merhaba kızlar. Merhaba. Sen kimsin?
Hadi kay bakalım Defne. Anneye göstereceğim bunu nasıl kaydığını, söyleyeyim ben.
Aa, düşüyorum, düşüyorum.
Nasıl düşüyorsun? Böyle böyle kaymak mı olur kızım? Nasıl yapacağız? <laughs> Az daha düşüyordun ama. <laughs> Zor yakaladım kız seni. Zor yakaladım seni, zor.
Öyle açıyor.
Artık akşam oldu. Evimize gidelim mi artık? Ama akşam oldu.
Tamam.
Evet. Gideceğiz ama kızım, yapacak bir şey yok. Artık park zamanı doldu, akşam oldu.
Hayır.
Ben gideyim o zaman, sen burada böyle kay ters ters, tamam mı?
Tamam.
Hadi kay bakalım.
Anneanne. Hayır, öyle kaymayacağım.
Nasıl kayacaksın?
Ah. Ya, ya, ya. Düşüyorum.
<laughs> Ben karışamam. Ne yaptın yine? <laughs>
<laughs>
Hadi kalk bakalım artık. <gasps> Ellerim buz gibi olmuş.
Buz gibi olmuş. Biz de dondurma yemeye gidelim. Ne dersin?
Olur.